Merhaba arkadaşlar. Nedir bu EDC? EDC, EDC, Everyday Carry. Everyday Carry'yi maalesef Türkçe'ye tam çevirebileceğimiz bir şey bulamadım. Everyday Carry günlük taşıdıklarınız. Günlük yanımızda hepimiz bir şeyler taşıyoruz. Başta cep telefonu, sonrasında anahtarlarımız, cüzdanımız, eğer taşıyorsak çakmağımız. İşte bu hobiye meraklı olanlarımız yanımızda bir multitool taşıyabilir, çakı taşıyabilir, fener taşıyabilir. Ben bu videomuzda kısaca bu hobinin temel öğelerinden bahsetmek istiyorum. EDC'de yanınızda muhtemelen bir telefon taşıyorsunuzdur. Anahtarlarınız vardır. Onun haricinde taşıyabileceğiniz sıra dışı şeylerden bazılarından bahsedeyim. Yanınızda çakmak taşıyabilirsiniz. Sigara içseniz de içmeseniz de böyle sıradan bir çakmağınız olabilir. Ya da bir Zippo'nuz olabilir. Ya da farklı marka modellerde çakmak tercih ediyor olabilirsiniz. Saatiniz vardır. Bir akıllı saat olabilir. Ya da bunun gibi altimetre, barometre, pusula özellikleri olan bir saat kullanabilirsiniz. Bir multitool'unuz olabilir. Yanımda bu çekim için minik bir multitool var. Size de göstereyim. Bu bir Leatherman Scourge. Oldukça ufak bir tool. Multitool'u Türkçeleştiremedim. Kusura bakmayın. Penseli çakı diyebiliriz. Bir pensesi olur. Tornavidaları olur. Onun haricinde gazoz açacağı, makası, efendime söyleyeyim çakısı ya da çakılar olabilir. Böyle minicik olabilirler ya da farklı ebatlarda olabilirler. Yanınızda güzel bir çakı taşıyabilirsiniz. Çakı taşımak sünnettir. Bu bir Victorinox olabilir, yerli malı bir çakı olabilir ya da benimki gibi burada gördüğünüz gibi bir koleksiyon parçası olabilir. Bu bir Benchmade Osborne Magna Cut. Yine örf adetimizde bulunan tesbih taşıyabilirsiniz. Tesbihiniz olabilir. Belki powerbank taşımayı seviyorsunuzdur. Yanınızda böyle küçük bir powerbank taşıyabilirsiniz. Yanınızda şöyle bir powerbank taşıyacağınızı düşünmüyorum. Kimse bunu <laughs> yanında taşımaz. Zaten EDC'nin mantığına aykırı olur. Çünkü EDC hobisinde yanımızda taşıyacağımız şeyler ya üzerimizde, kıyafetlerimizin üzerinde, ya belimizde, kemerimizde, ya ufak bir çantada ya da büyük çantada bulunabilirler. Fener taşıyabilirsiniz. Kanalımızın temel öğelerinden biri fener zaten. Böyle minicik bir EDC feneri taşıyabilirsiniz. Biraz daha büyük taktik fenerler taşıyabilirsiniz. Ama abartıp bunu taşımazsınız tahmin etmiyorum. Bu mesela 15.000 lümenlik bir arama kurtarma feneri, gördüğünüz üzere kafam kadar, ki kafam da küçük değil benim.
Ya da bilmiyorum, mesleğinizin gereği olabilir, yine hobiniz olabilir. GPS taşıyabilirsiniz. Ama zannetmiyorum ki insanlar şehir içi günlük hayatında GPS taşısınlar. GPS cep telefonlarınızda var. Onun için EDC'nizin en temel alanını cep telefonu, cüzdan, anahtarlarınız oluşturuyor. Keyifli bir hobidir. EDC'de taşıdığınız objeler uygun fiyatlı olabilir, basit bir şeyler olabilir ya da koleksiyon parçaları olabilir. Burada önemli olan yanınızda ihtiyacınız olacak şeyleri taşımak ya da yanınızda taşıdığınız şeylere ihtiyaç duymaktır. EDC ile ilgili ileride EDC objelerini tek tek tanıyabileceğimiz videolar çekmeyi umuyorum. Onun haricinde EDC objelerini tek tek tanıyabileceğimiz inceleme videoları da çekmeyi umuyorum. Daha önce tıraş üzerine videolar çekiyordum. Geleneksel tıraş, ıslak tıraş üzerine. O hobi de dünyada çok popüler olan bir hobi değil. Ülkemizde ise hemen hemen hiçbir popülaritesi yok. Ama o dönem, yani 6 yıl önce insanlar teveccüh gösterip videolarımı izlemişlerdi. Bu durumdan da çok memnun olmuştum açıkçası. Şimdi de EDC, hobiler, outdoor üzerine çekeceğimiz videolara ilgi görecek miyiz, görmeyecek miyiz bakacağız. Benim burada hedefim sizlerle oturup sohbet edebilmek, yeni hobiler için farklı bir bakış açısı getirebilmek. Umarım keyifle, beğenerek izlersiniz, seyredersiniz. Şimdiden EDC Türkiye kanalımıza göstereceğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu klişe sözü de ettiğime göre bugünkü çekimimizi burada bitiriyorum. Teşekkür ederim.